Merhabalar.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik. Hoş bulduk.
Bir oynayacak lan.
Sana alkış yok anca finger snap. Mm, No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik, sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın.
Oyunu bilmeyenler için eee, en yukarıya tırmanmaya çalışırız. Biz dağcıyık. Oyunda save noktası yok. Öldümün ölün. Böyle eşyalar falan toplayarak hayatta kalmaya çalışırız. Işığı alıyor mu?
Evet.
Bay bay <laughs> Ege. Allah.
Ah. Ah.
Anna. Uuu, canım gitti. Kahrolsun. Kahrolsun.
Bandaj vereyim.
Var mı?
Var. İster misin?
İsterim. Oh, iyileştim bir güzel. Allah ki dur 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 dur. Allah ki ne ya? <laughs> Dur.
Çetin, Çetin.
Ne oluyor? Hayır. Ha. Sen çık yukarı. Aa, ana burada duracak yer yok. Abo. <laughs> Ege.
Tuttu.
Dur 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 dur. Ege ne boktan yere getirdin bizi Ege. Oluyor be.
Aga ben mi getirdim?
Nasıl çıktın ora?
Çıktım bekle. Yeter.
Ne? İp mi uzattın?
Yeter mi, bağlayayım mı ipi?
Merhabalar. Ananı ki... Ege!
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Uf, nefret ederim böyle şeylerden. Burada bagaj var.
Hem nasıl gidebiliriz? Buradan gidebiliriz aslında. Okay.
Ve buradan giderek. Buradan böyle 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 falan.
Ne?
Bagajda almış onu.
Tamam al bunu. <laughs> Sen bana sarkıtırsın.
Dur.
Hayır. Çık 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 çık. Anana çi. Hayır. Aa! Neyse elma yiyeyim bari.
Bekle. Ye ye. Ye bunları.
Oo, can oturmuş ama halen daha çok kocaman kıpkırmızı bir kalp var. Buradan yukarıya doğru çıkarık.
Tamam, nereye çıkmamız lazım?
Buraya.
Bekle, bu tarafta yol var galiba.
Yok, çıkamam. Hayır, hayır. Canım gitmemiş, iyi tamam. El, el, el istiyorum. El, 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 el. Ha.
Ya gel bura.
Nerede dur. Bana uğraştan sen özel tarife bir şey uygulayacağım. Ben çıkamam oraya.
<laughs>
Ya eşek düş mü dedik sana ya?
Özel tarife benim kardeşim.
<clears throat> Bismillah.
<laughs> Çetin.
Aman Allah'ım. Hiç yok can şey hiç stamina sıfır. Eksilerdeyim, borç var.
Çetin, Çetin. Çetin. Çetin.
Öldün? Yoksa yattın. Hadi ben de yatayım. Ege? Aa! Az siktir be ebe benim hiç canım yok. Nasıl kaldıracağım seni oraya? Staminam yok. Az siktir. Ulan Ege nasıl öldün sen ya?
Bir kere dönüp bakmaz çaresizim, çaresiz.
Çok, çok çok üzülüyorum.
Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder.
Teşekkür ederim.
Merhabalar. Ben Buz Adam Sıtkı.
Evet.
Benim adım Sıtkı. Ben eee buz bir adamım. Sabah kalkarım, eee LOL oynarım. Eee s- s- o- o- açarım. Ben Sıtkı. Bu da benim özel arkadaşım. Ve ben Sıtkı ve ben.
Ve aynen.
Bu mantarlar çok zehirliymiş gibi durur. Yani ben zehirliyim diye bağırır zaten bu mantarlar.
Neyle? Bilmem, dene.
Ya. Benim çok yapayım kalite kontrol.
Ya. Tropikal çok zor.
Uhu.
Bana şimdi başarım gelecek. Galiba beşinci kamp edişimdir bu.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım.
Allah'ım can çekişti. Tırmanmayacak buna.
Bekle galiba. Ne? Tırmanacak, hayır bak. Bir tane burada bagaj var bir tane. Aşağıda bagaj var mı diye baktım.
Ben alayım bunları.
Oğlum arkanı bana ver, bana ver. Düşeceğim vallahi.
Allah. Ben seni görmem.
Bundan karşıya gidelim de şey yapalım. Oradan tutunalım.
Oradan da artık çıkarık herhalde.
Ama hızlı geç de zehirleyecek bu bizi. Ha, zehirlemedi. Aman Allah'ım, çıkmaz ananı. Çıkmaz ha. Yağmur bitmesi lazım.
Şey var ya, yağmur. Bayağı olmaz. elli mi?
Çok yok gelmedim. Çok zehirler mi?
Yok, çok az. Bu ne be, buradan alıp çıkmıyor.
Ben birazcık bur ben biraz burada kalacağım. Zehirim bitsin de geliyorum. Ne kadar stamina harcar?
Yani yarım falan. Tamam, buradan gidelim o zaman. Daha nasıl gideceğim ki?
Ağacın ağaç yaprağına tırman.
Oha, öldüm. Öbür tarafa bir gittim yani. Benim çanta... Ha, benim çanta.
Gel bu taraftan.
Oha beş bin metre çıkmışık be tutal.
Burada bagaj var. İşte çok geri.
Nerede?
Gitmeyelim, boş ver boş ver.
Ha. İki tane var ama. Geliyorum.
Üç tane var ha burada bavul ağacın üstünde.
Nerede? Nerede, neredesin?
Burada.
Ha. Ne yapayım ben?
Merhaba, ne yapıyorsunuz be? İyi misiniz be? Aynı be, aynı be. Sen ne yapıyorsun be? Aynı be. Ne yapıyorsunuz bebeklerim? Ha, iyi misiniz? Hey benim güzel insanlarım benim be. Adres neresi? Burası, burası, burası. Hey amigos. Hasta la vista. Senden başka kimseyi sevmedim. Ey yavrularım benim be. Size kurban olurum ben. Aslanlarım benim.